Öncelikle herkese merhabalar. Bu videoda da beni böyle ara ara göreceksiniz. Çünkü yine videolar karıştı. Videoya ne yazık ki zamanında annelerini yakalayıp kısırlaştıramadığım ve bu sebeple birinin iki gözü, diğerinin tek gözü kör olmuş yavrularla başlıyoruz.
Gözleri aşağı.
Abi şunun haline bakın. İşte kurban olayım, kısırlaştırın. Mahallenizdeki kedi köpeği kısırlaştırın. Versene şeyi. Bu çocukları bu halde bulduktan sonra veterinere götürdüm. Veteriner ilk müdahalelerini yaptı fakat ne yazık ki birinin tek diğerinin iki gözü kurtarılamaz haldeydi. Gözleri artık çürümüştü içeride. Sonra geçici yuva bulduk. Çünkü bu halde sokakta yaşamaları mümkün değildi. Kendilerini koruyamazlardı çünkü körlerdi yani. Buradan Ceren ve Berna'ya çok çok teşekkür ediyorum. Birçok insan ne yazık ki kör kedi ve köpeklerle ilgili ön yargılı. Fakat bu hayvanlar ev içindeyken aynen normal kedi köpek gibiler. Ve hiçbir şekilde sağa sola işeyip sıçmazlar. Kedi ise gider kumunu yapar, köpekse aynen normal köpek gibi tuvalet eğitimiyle gider dışarıda yapar veya belirli bir yere yapar. Bu çocukları geçici yuvaları Ceren ve Berna'ya yerleştirdik. Sağ olsun kendileri onlarla çok güzel ilgilendiler. İlaçlarını düzenli şekilde yaptılar ve beslediler. Daha sonradan veteriner hasta gözlerinin alınmasına karar verdi. Ve bu çocukları veterinere götürmüşken bir tane de kısırlaştırmak üzere bir kızımızı yakaladık. Bu kızımızı ve diğer iki yavruyu veterinere bıraktıktan sonra yeniden köye gidiyoruz. Geçen video kısırlaştırdınız. Geldik işte. Böyle. Şimdi bunlardan alacağız alabildiğimiz kadarını. Şimdi sağ olsun bir ablamız bahçesini aldı. Burada köpekleri buraya çekip buradan yakalamayı deneyeceğiz.
Çekin.
Biri girdi, şimdi onu yakalamayı deneyeceğiz. Kafesle direkt iğne atmadan.
Hı hı.
Açayım mı? Ne yapayım? Gittim oradan alayım.
Abi bunun normal mekanizmasını kuralım da. Ne yazık ki bu arkadaş çok ürkek olduğu için kafese girmedi ve bayıltmak zorunda kaldık. Köpekleri de bahçeye alıyoruz ki arkası çok orman, sık orman olan bir yer. Yani vurduğumuzda hani gidip orada kaybolma riskini en azından sıfıra indirmiş olalım.
Kafes almayacağım. Almayacağım mı? Ha doğru ya, biz daha yakalayacağız değil mi?
Bu arkadaşı yakaladıktan sonra yine ne yazık ki onun gibi ürkek ve kafese girmeyen, bu nedenle bayıltmak zorunda olduğumuz bir arkadaşı da yakalıyoruz.
El arabasıyla koysunlar da içeri.
Bu kızımızı da yakalayıp gönderdikten sonra başka bir noktada bir taneyi de kafesle yakalıyoruz bu sefer.
Koyma, onu koyarsan alır gider, girmez. Evet vallahi tüf tüfsüz yakaladık bu kızımızı da burada. Uzun uğraşlar sonucu girdi kapana. Bu kızımızı da kısırlaşmaya yolladıktan sonra gözleri alınan ve kısırlaşan kedilerimizi alıyoruz. Gözleri alınanları yeniden Ceren ve Berna'ya bırakıyoruz.
Sen nasılsın?
Evet, böyle aldık getirdik şimdi geçici yuvalarına Ceren ablası alacak. <laughs> Evet, bu kızımız bir gecesini geçirdi. Salınmaya hazır idi fakat kakasında kurtçuklar gördük. O yüzden şimdi veterinere götürüp iç parazit yaptıracağız. Sonra salacağız. Değil mi oğlum? Evet, kısırlaştırdık. İç parazitini yaptırdık. Salıyoruz şimdi. Hadi git, hadi, hadi git. Gerçi farkına bile oraya açtım. Sonrasında Aytaç ve Sonay çifti kendileri de yine evlendiler. Hayırlı olsun tekrardan. Kendi kör kedilerinin yanına ikinci bir kör kedi sahiplenmek istediler. Çok çok teşekkür ediyorum onlara buradan. Ve kara kızı alıp kendilerine teslim etmek üzere yola çıktık. Kıyamam ya. Bak sesini takip ediyor musun? Kendilerinin kör kedisi Işık'la ilk başta anlaşamadılar. Fakat sonradan Işık yavaş yavaş onu kabul etmeye başladı ve böyle oyun oynamaya başladılar. Sonraki günlerde Hacer abla hamile kalmak üzere çok acil bir köpek için beni çağırdı ve bu hayvan gündüz ortaya çıkmıyordu. O yüzden akşam üzeri yanına gittim. Bu önceki videolardan kısırlaştırdıklarımızdan birisi. <laughs> Korkuyor benden yakaladığımız için. Bugün gece geldik, şu arkadaş bir tek gece çıktığı için. Gece geldik, eşek oğlu eşekler. Gece derken akşam geldik. Bunu yakalamayı deneyeceğiz. Ne yazık ki bu çocuk da çok ürkek olduğu için kafese girmedi ve bayıltmak zorunda kaldık. Arkadaşı vurduk. Şimdi ben uzaktan takip ediyorum. Ormana girmesin diye koşmuyorum peşinden. Böyle yavaşça geçeceğim peşinden şimdi. Uzaklaşıyor. Evet, kızımız bayılıyor. Çok uzun süre kapanla yakalamayı denedik ama bir türlü girmedi kapana. Mecbur kaldık yine. Zamanında zayıf diye kısırlaştırmamıştık. Eşek kadar olmuş. Belimiz koptu taşıyana kadar, böyle burada kayalar mayalar var. Bunların üzerinden geçtik. Öyle bu gece de inşallah böyle kazasız belasız biter. Evet, köpeği arabada güvene aldıktan sonra şimdi şey yapıyoruz, besleme yapıyoruz. Şunların haline bakın. Bu kadın olmasa hepsi burada açlıktan ölüyor işte. Her yer yavru dolu. O kadar kısırlaştırmamıza rağmen hepsi uyuzlu hasta. Bu işte önceki videoda kafese girmeyen yine şeyle vurduğumuz, tüf tüfle vurduğumuz yavrulardan biri işte. O 3,5 bacağın yavrusu demiştik ya, bu işte. Sesimi duyar da biraz korkuyor ya. Kulağında küpesi var, sol kulağında. Kıyı.
Bu da tam hamile kalmak üzereydi işte. Ne yapıyor ne diye, tamam bir şey yapmıyorum ya. Evet, kızımızı bıraktık. Yavaştan ayılıyor. Ne olurdu kendin girseydin ha, ne olurdu? Neyse işte böyle. Sonrasında artık yavruları büyümüş ve sütten kesilmiş mahallemizdeki bir anne kediyi kısırlaştırmaya götürmek üzere yakaladık.
İnanılmaz. Ne düşünüyorsun?
Ağlamak istiyorum sadece. Evet, dün ne yazık ki yakalayamadık yavruları sebebiyle ama bugün <laughs> salaklar yavrusuyla beraber yakalandılar. Öyle şimdi kısırlaştırmaya gidiyoruz. Evet, kısırlaştı, şu an baygın. <laughs> Yavrusu da burada, kıyamam, korkmuş. Şimdi götüreceğiz geri. Yavruşu salmadık çünkü onun da gözleri çok kötü. Ona şimdi damla yapacağız. Yarın veterinere götüreceğiz. Gel kızım. Gözlerine bakın. Çok kötü. Önce peçeteyle siliyoruz. Aslında çayla yapsak daha iyi olurdu ama annesi hazır baygınken yapabilir. Çünkü annesinin göstersene. Annesi uyanınca içinden almamız çok zor. Annesi çok vahşi. Yani damla damlatacağız. Veterinerimizin önerdiği. Tabii gözünü açarsan. Tamam, şimdi geri koyuyoruz. Yarın da gidip uzun süreli antibiyotini yapacağız. Annesiyle birlikte salacağız. Şimdilik bir gecelik burada kafeste kalacaklar. Evet, bu kızları böyle ayırdık. Şimdi annesini salacağız ama yavruyu önce veterinere götürmemiz lazım. Dün ilaç yoktu ne yazık ki. Bugün siparişini verdiler işte. Evet, kızımızı sağ salim salıyoruz inşallah. Hadi git. Çıldırdın ya, manyak ya. Sakin ol. Hadi git lan. Öyle bu en sona böyle şoka uğruyorlar ya. Yavrum. Kızım gel. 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 Hadi çık. Bak şok oldu şu anda. Evet, depo antibiyotini de oldu. Oğlum manyak, elime hamle yapma lan, deliye bak. İyice kendi alanına <laughs> gelince iyice coştu. Şimdi bunu da salıyoruz, annesinin yanına gitsin. Hadi git bakalım hadi. Hadi git git hadi git. Bu açtığımızda böyle baga girmeleri çok saçma değil mi? Ulan açık işte, gitsene. Aferin sana ya. Bu çocukları saldıktan sonra yeniden köye kısırlaştırma yapmaya gidiyoruz. Evet, şimdi kapanı kurduk işte, bekliyoruz Hacer ablamızla. İnşallah bir ses duyarız şimdi çat diye ve içine girmiş olur. Hadi hemen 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 alalım, hemen alalım. Bu arkadaşı da yollayıp sonraki günlerde çok acil olan bir tanesi için yeniden köyün yolunu tutuyoruz. Evet, bu çocukların annesini arıyoruz. Gördüğünüz üzere iki nesil yavru doğurdu. Anne köpek de geldi ama uzakta duruyor. Şimdi ilacı hazırlayacağız, bekliyoruz.
Evet, vurduk. Şimdi gidiyor. Kaçmadı Allah'tan. Tam güzel yerde vurduk. Bakalım, izleyeceğiz şimdi. Abi arkadaş bayağı dirençli çıktı. Bulduk Allah'tan. Evet, arkadaş şu an burada bayılıyor.
Ay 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 ay. Ay.
Dur dur dur. Dur dur dur. Kafayı kaldırıyorsun. Evet, koyduk içeri. Bir de tam bayılmadı.
Bu arkadaşı da gönderdikten sonra tam videoyu bitirmeye karar vermiştim ki bir tane bacağında yara olan köpek görüyoruz. Onu da tedavi ediyoruz arada.
Evet, bu arkadaşın bacağında koca bir delik var. Bunu alacağız şimdi. Veterinere götüreceğiz. Evet, arkadaşı aldık. Yalnız çok rahatsız. Hiç durmuyor yerinde. Çok korkuyor. Şevo arabayı kullanıyor. Bu videoyu da bununla beraber bitireceğiz. Çok çirkinsin ya. Hadi bay bay. Antibiyotiği oldu. Tedavisi oldu ama şimdi inmiyor. Hadi gel. Gel oğlum hadi. Hadi gel. Aferin sana. Aferin sana.
Bu arada tek gözü kör olan kediyi de merak ediyorsanız Berna'nın bir arkadaşı sağ olsun kabul etti ve Berna aldı onu Marmaris'e götürdü. Bu video da böyle bitmiş olsun. Eğer sizler de kendi mahallenizdeki en azından uygun olan dişi hayvanları kısırlaştırırsanız birçok hayvanın acı çekmesini engellemiş olursunuz. Ve eğer abone olur destek olmak isterseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Görüşürüz, sizi seviyorum.